Mutfağımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün kışa dolmalık kabak nasıl kaldırılır onu göstereceğim. İki çeşit göstereceğim arkadaşlar. Bir çeşidini buzlukta nasıl saklanır, bir çeşit de salamura yapacağım. Hemen kabaklarımı bu şekilde yıkadım, temizledim. Oyarak işe başlayacağım. Oymak için şöyle temiz bir kap aldım. Kabağımı bu şekilde kesiyorum. Şöyle altında bir şey var, onu alıyorum. Bir de üzerinden biraz kesiyorum. Bu şekilde hazır. Şöyle alt kısmını alıyorum. Çok az. Ve üst kısmını alıyorum. Oymaya başlıyorum. Yavaş yavaş kırmadan İnşallah oyacağım arkadaşlar. Bu arada kanalımda kabak içi yemeği var. Onun linkini de bırakacağım. Yapmak isterseniz kabak içini çöpe atmadan yemeğini yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bütün kabaklarımı bu şekilde oyup hazırlayacağım. Aşama aşama sizlere göstereceğim inşallah. Öncelikle salamura nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle kabaklarımı oydum. Hakikaten çok güzeller. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinden geldi kabaklarım. Ahmet Akçayır kendi bahçesinden toplayıp göndermiş. Buradan ona da teşekkürlerimi iletiyorum. Bir tabağa böyle tuz aldım bolca. Kabaklarımı şöyle tuz içine alarak bu şekilde şöyle bolca tuzlayarak kabıma alıyorum. Salamura bol tuzlu oluyor arkadaşlar. Kışın tuzu gitsin diye alıp da hemen duru suya koyarsanız kabaklarınız sertleşir. Kaynama noktasına gelmiş olan suyun içerisine alıp bir süre bekletilecek. Sonrasında suyu değiştirilebilir. O şekilde tuzunu veriyor arkadaşlar. Bütün kabaklarımı bu şekilde tuzlayacağım. Bir saat kadar bekleteceğim. Yumuşayacak, suyunu da verecek kabaklar. Sonraki aşamayı göstereceğim inşallah arkadaşlar. Bir saat bekletmiş olduğum kabaklarım görüldüğü gibi soldular iyice. Kavanozuma diziyorum.
Kabaklar suyunu iyice bıraktı. Bakın bu şekilde suyu birikti dibine. Yumuşadı iyice arkadaşlar. Dibinde, leğenin dibinde biriken suyu da üzerine alıyorum. Suyu az geldi. Biraz su hazırlayacağım. Tabağımda kalan tuzu alıyorum leğenime. Evet arkadaşlar, bu biraz bol tuzlu oluyor salamura. Ama bu şekilde gayet güzel dayanıyor. Şöyle bir çöp şiş arkadaşlar kırıyorum. Kabaklarımızın kesinlikle susuz kalmaması lazım. Eğer ki susuz kalırsa kiflenir ve çöp olur. Evet. Bu şekilde görüldüğü gibi hazır. Kapağını kapatacağım. Bu şekilde kaldıracağım. Ara sıra kontrol edin. Susuz kalırsa eğer kiflenir, kiflenirse de çöp olur arkadaşlar. Yalnız kışında dediğim gibi çıkarıp tuzu gitsin diye direkt soğuk suya almayacağız. Kaynama derecesine gelmiş olan suyun içine çıkarıp oraya alacağız. Ilındıktan sonra tuzu gitmiş olur zaten. Birkaç duru suyla da yıkayıp ondan sonra dolmamızı doldurabiliriz. Kışın gerçekten taze gibi oluyor. Evet, bu şekilde benim salamura kabağım hazır. Şimdi buzluk için hazırlamaya geçiyorum. Kabaklarımı oydum. Bir tencereye bolca su aldım. Şöyle bir yemek kaşığı tuz alıyorum içerisine. Kaynamakta olan suyun içerisine kabaklarımı alıyorum. Tencerenin aldığı kadar kabak bırakacağım içerisine. Kabakları bir taşım kaynatmak yeterli olacak. Çünkü kabak çabuk ezilir. Haşladığım kabaklarımı şöyle bir tepsiye alıyorum. Soğuduktan sonra derin dondurucuya alacağım. Bütün kabaklarımı bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Haşlayıp tepsime alacağım. Sonrasında paketleyip difrize alacağım. Kışın doldururken de sadece buzunun çözülmesini beklemek yeterli olacak. Buzluktan çıkarıp buzunu çözdürüp hemen dolmamızı doldurabiliyoruz. Aynı taze kabak gibi oluyor arkadaşlar. Haşlamış olduğum kabaklarımı şöyle buzdolabı poşetine alıyorum. Miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Bir defada ne kadar yapmak istiyorsanız o kadarını bir poşete alın. Ve dediğim gibi çıkardıktan sonra çözülmesini bekleyip hemen sonrasında dolmanızı yapabilirsiniz. Ben bu şekilde birinci poşetim hazır. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün kabaklarımı hazırlayıp difrize alacağım. Benim difrize koyacağım kabaklarım da bu şekilde hazır, hazırladım. Ve salamura da bu şekilde hazır. Aslında bu kabağın kurusu da çok güzel oluyor. Fakat İstanbul'da biliyorsunuz ki kabak kurutmak mümkün değil. Kışlık hazırlıklarımız bu şekilde devam ediyor. İnşallah sizler de yapar, beğenir, memnun kalırsınız. Allah'a emanet olun.